Geçen dokuz Temmuz günü il genelinde etkili olan şiddetli yağış sonrası Karadeniz Ereğli ilçesinde çiftçilerin sera ve tarım arazileri sular altında kaldı. Nisan ayından bu yana ektikleri çilek, domates, salatalık, biber, patlıcan gibi ürünlerin sel suları altında kaldığını ve kuruduğunu anlatan çiftçiler mağdur olduklarını ifade ettiler. Öte yandan AFAD koordinesinde İl ve İlçe Tarım Müdürlüğü ekipleri hasar tespit çalışmalarını sürdürüyor.
Bundan hayır gelir mi ya? Bu çilek suyu yak, pis şey, su yandı mı iş bitti. Ya bunu görmüş olduğun sera.
Selle birlikte mahsullerin tamamen zarar gördüğünü anlatan Muharrem Duman, sürekli bu çileyi çekiyoruz. Bu su ana asfalta kadar çıktı. Benim evimin içine yüz kırk beş santimetre su girdi. Eşyalar su altında kaldı. Çilekler, biber, patlıcan hepsi gitti. Sebzeler gitti. Ziraatten geldiler, baktılar, incelediler diye konuştu.
Buna cevap yok. Bu kaçıncı yani? Sürekli biz bu şeyi çekiyoruz yani, çile çekiyoruz. Bu çilenin çekmemesi için bizim birileri bize sahip çıkması lazım. Bu su e, ana asfalta kadar yola çıktı yani. Yani benim evimin içine yüz kırk beş santim su girdi yani. Eşyalar komple içinde, seralar öyle, çilekler desen öyle, biberler, patlıcanlar, ıvırlar, zıvırlar hepsi gidik yani.
Altı, altı ayda yaptığım şey.
Ha biz bize ya bundan önce de hafif bir şey geldi. Evin içine girmedi ama işte dışarıda vardı. Sebzeler gitti. Biz burada e, ziraattan işte geldiler, baktılar, ettiler.
Geçimini serayla sağladığını ifade eden Ayten Dumansa, yağmur yağdı, üçüncü gün yağar geçer diye bakıyorduk. Baktık aşağıdan yukarı ırmak geliyor. Geçen sene kadar olur sanıyorduk. O zaman yine yiyecek kadar biberimiz vardı. Sevinmiştim. Bu yıl sel duracak diye bekliyorduk. Bir taraftan evimize eşyalarımızı kurtarmaya çalıştık. Köyün delikanlıları toplaştılar. Kimin evine su yaklaşıyor ona koştular dedi.
Selle beraber iki gün önce yağmurumuz yağdı. Yağmur yağmur yağdı yağdı yağdı. Ondan sonra üçüncü günü sabahleyin işte gene hani gene yağar hani yağar öyle geçer diye bakıyorduk. Baktık ırmak aşağıdan barajı koymamışlar dediler. Aşağıdan yukarı geliyor bara, şey ırmak. Hani geliyor, biz geçen sene de şuraya bunun başına kadar geldi. Şu cam makinemin yarısına girdi. Hani bunu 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 şey etti. Hani aldı sel.
Onun yarısında kaldı. Yine yiyecek kadar biberimiz kaldı diye sevindik. E, bu sene buraya girdi. Zaten buradan başladı girmeye. Ondan sonra sel bir yandan yukarı geliyor. Ha orada kalacak, ha orada kalacak. Artık biz bekliyoruz. Hani kalacağı yeri şey diyoruz. Hani kalsın oradan dönecek diye bekliyoruz. Bir yandan artık evimizde eşyalarımızı şey kurtarmaya çalışmaya yarıştık. Ondan sonra köyün delikanlıları, çoluğu çocuğu işte neyse delikanlılar toplaştılar geldiler. E kimin evi mesela suya şey diye yanaşıyor. Onu yukarıya kaldırmaya çalıştılar. Bizim hayvanımızı çıkardık. Çocuklar tavana çıktılar. Tavandan şey kırmışlar o şeyi. Artık tavukları oradan alabildiklerini aldılar. Alamadıklarını tavuklarımın, gazlarımın biraz gitti. E, ineği çıkardık, ineği çıkardık, samanım kaldı. seksen doksan balya samanım diye bak. Gelin de oraya bakın, oraya da göstereyim. Şimdi inar mısın? on on beş balya çocuklar yarısı ıslanmış, yarısını dışarı çıkardılar. iki üç günden beri kuruttum. Hani onu da ineğin önüne atayım, o da yemiyor. Tarım, yani tarım arazim, ben bundan geçiniyorum oğlum. Bak emekliyiz. Emekliyiz. Ben mesela emekliyiz ama benim iki tane torunum var, gelinim var, oğlum var yanımızda. Biz altı baş nüfusuz. Eşim emekli olduğu halde çalışıyor. Ama ben bundan geçiniyorum oğlum. Ben bundan geçiniyorum. Sabahın bak Nisan'ın ilk haftası. Sabah altı dedim de biz buraya seralarımıza iniyoruz. altıdan saat ona kadar. Bak ben burada şimdi gel dışarı çıkalım. Ben burada duramam yani şu anda. Sabahın altısından onuna kadar burada çalışıyorum. Ondan sonra gidiyorum mesela dışarılarda kahvaltı mı ediyorum neyse. Akşam beş buçuk altıya kadar. Altıdan sonra gene tekrar serinlikte gene geliyorduk. Biz bunlarla uğraşıyoruz, bunlarla geçiniyoruz, bunlarla yiyoruz, içiyoruz oğlum.